Ben şuna inanmıyorum mesela, e, belki onlar partimiz için biz varız diye çıktılar ama e, diğer adayımızı da hatırlıyorum, hatırlamıyorum.
Kentin tek ekranı Aksu T V'de yayınlanan Gündem programının bu haftaki konukları gazeteci yazar Mehmet Fiskeci, Serdar Bursalı ve Neşe Yıldızhan oldu. Aksu T V Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün sunduğu programda, Kahramanmaraş'ta deprem sonrası atılan adımlar ve yerel seçim süreci konuşuldu.
Elbistan konusunda Elbistan benim memleketim bildiğiniz gibi ve Elbistan'ı çok seviyorum.
Programda gazeteci yazar Mehmet Fiskeci, Elbistan ilçesi için en doğru adayın inşaat mühendisi Abdullah Yener olduğunu vurgulayarak, depremden sonra ilçeyi hızlı bir şekilde kalkındırmak için mühendis bir adaya ihtiyaç olduğu ifadelerine yer verdi.
Ben Abdullah Yener'i otuz yıldır, otuz beş yıldır tanıyorum.
Evet.
Hatta geçen de bir köşe yazısı yazmıştım. Ben Abdullah Bey'in hem meslekine hem de ferasetine güveniyorum. Kardeşim mühendis adam gerek. Demiri, çimentoyu, kumu, harcı bilecek. Ya bir amelenin derdini bilecek. Bir amelenin yemesine kadar onu bilecek. E, sen demiri, kumu, çimentoyu bilmeden, harcı bilmeden, tornavida, tornavida tutmasını bilmeyen adamı getirip de belediye oturtturmayın. Yani teknik bir adam gelsin. Elbistan'ın en az Kahramanmaraş kadar çok kısa sürede ayağa kalkması lazım. Çünkü orada ikinci depremde, depremde ciddi hasar gördü. Abdullah Bey başarılı bir müteahhit, başarılı bir insan. Elbistan'ı belediye başkanı olduğunda kısa sürede ayağa kaldıracağına inanıyorum. Tayyip Bey'in de Abdullah Yener'e kayıtsız kalacağını zannetmiyorum.